Slovakya, Bratislava'dan herkese selamlar. Şimdi Bratislava'da alışveriş market fiyatları nedir? Çünkü buranın para birimi euro ve bazı yerler oldukça pahalı gelebilir size. Ben uygun bulduğum, keşfettiğim birkaç yeri size göstermeye çalışacağım şimdi. Bakalım Bratislava'da alışveriş edebilecek miyiz? Mesela çarşıda hemen şurada Teddy mağazası var, bakalım. Burada ne alırsan neredeyse bir euro. Öyle bir mağaza yapmışlar. Şöyle geçiyoruz hızlıca. Fotoğraf çekmemiz yasakmış ama ben size göstereceğim hepsini. Mesela, oha, bu boyalar bir euro. Oha dediğim için özür dilerim. Çünkü ben de resim yapıyorum boş zamanlarımda. Peluşlar sekiz euro, dokuz euro. Şu en büyük peluş elli beş euro. Şunlar altı euro. Gayet uygunmuş ya. Kara tahta yapmışlar. bir euro. Çok iyi. Bavulunuz bozuldu diyelim. Mesela bu yirmi yedi euro. Gayet iyi bence. Şöyle bir şey. Yani açıkçası marketlerden yapın alışverişinizi. Bir dilim pizza mesela atıyorum İtalya'da sekiz on euro değil mi? Git marketten al. Kaldığın hostelde zaten mikrodalga fırın var. Orada ısıtıp yiyebilirsiniz. Çok daha ucuza alışveriş etmek mümkün. Şehir merkezinin içinde. Mesela şuna bir bakalım. Bu arada Slovakya'da peynirler marketlerde bence ucuz.
Mesela bu pizzalar iki euro da var. Margarita bile alırsanız yeter zaten. İçecekleri dörtlü ya da altılı alırsanız mesela bu bir nokta sıfır dokuz iken sıfır seksen dokuz. Mesela birkaç tane alırsanız böyle fiyatları da denk geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Marketler çok daha ucuz. Şöyle konservelere de bakalım. Sardalya var. Gerçi domuz eti de var tabii. Belki yemeyen de var. Yemeyen de vardır kesinlikle. Pekala, buradan çıkalım. Yine de marketlerden almazsanız mesela Pizza M diye bir yer varmış burada. iki buçuk euroya satılıyor dilimi.
Это считается недорого. Давай.
Это считается недорого. Давай.